Herkese merhabalar arkadaşlar. Hobim Üretimhanem kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size kutsalkatil adıyla bilinen Arowana'yı tanıtmaya çalışacağım ve onunla ilgili bilgiler vermeye çalışacağım. Akvaryum düzeni nasıl olur, kaç litrelik akvaryumlar şart, beslenme ve cinsiyet ayrımı gibi sorularınızı yanıtlamaya çalışacağım. Arkadaşlar ilk önce tekrar söylediğim gibi kanalımız daha yeni ve desteklerinizi bekliyoruz. Kanalımıza abone olup videoları beğenmeyi unutmayalım diyelim ve başlayalım. Arkadaşlar biliyorsunuz ben de hep monster akvaryumlara sahip olan birisiyim ama gördüğünüz balık şu anda benim değil. Ama almayı düşünüyorum. Eğer siz de bu konuda yardımcı olur videoları izleyip beğenip butonunu çökertirseniz bununla ilgili çok sık videolar gelebilir, alabiliriz. O sıkıntı değil. Evet arkadaşlar, ilk önce vatanından bahsedelim. Amazon nehirlerinde yaşayan bir balık. Afrika, Asya kıtasına daha çok ait bir balıktır. Çeşitli türleri olan gümüş, full, işte nasıl desem goldback gibi, onun isimlerini sayacağım şimdi size. Arkadaşlar agresiflik derecesi kendi türüne göre agresif bir balıktır. Türüne göre de yarı agresif veya agresif diye adlandırabiliriz. Etçil bir balıktır. Üreme şekline gelecek olursak ağzında kuluçka yapan bir balıktır. Aynı ciklet balıkları gibi Malawi cikletlere örnek verebilirim burada. Ama 2 ay kuluçka yapan bir balıktır ve yılda bir kere üremeye giren bir balıktır arowana balığı. Akvaryum ısı ayarı ortalama 26-24 derece olmalıdır. Sabitlenmelidir bu ısılarda. Ve arkadaşlar bu balık kendi doğal ortamlarında 120 santime kadar büyür. Evet, 1 metre 20 santime kadar büyür. Ama akvaryum şartlarında tabii en fazla görülen arowana 1 metredir. Arkadaşlar su sertliğine gelecek olursam pH değeri 6 veya 6.8 olması lazım. Su sertliğine gelecek olursam da yumuşaklığa orta arası olması lazım. Arkadaşlar türlerini sayacak olursam Red Goldback Arowana, Red Tail Gold Arowana, Red Arowana, Green Arowana diye daha çok gümüş arowana gibi birçok çeşidi var. Arkadaşlar akvaryumda litresine gelecek olursak, büyüklüğüne gelecek olursak yavru için en az 200 litrelik akvaryumlar tercih edilmelidir. Yetişkin için de en kötü ihtimallerle bir tonluk akvaryumlar tercih etmelisiniz. Arkadaşlar yanında uyum içinde olan balık benim de en sevdiğim balıklardan biri Oscar türü astronot balıklarıdır. Çok uyumlulardır, iyi bir arkadaştır onlara. Arkadaşlar Akvaryumun üst kısmında yüzer. Neden diye soracak olursanız arkadaşlar çok aşırı zıplayabilen bir balık. O yüzden akvaryumun kapağını çok hani sert kapatmanız lazım, tutturmanız lazım bir şeylerle. Çok atlayabilen, zıplayabilen bir balık ve elinize kolunuza dikkat etmenizi tavsiye ederim. O yüzden avcı olduğu için kutsal katil diye boşuna dememişler. Dikkatli olmanızı tavsiye ederim tekrardan. Arkadaşlar cinsiyet ayrımına gelecek olursak erkeklerin anal yüzgeçleri dişilere nazaran daha uzundur. Bundan fark edebilirsiniz. Eğer daha detaylı da bilgi almak istiyorsanız bununla ilgili ekstra bir video çekebilirim. Arkadaşlar akvaryumun içinde çok seri yüzücüler olduğu için dekorlara, sivri dekorlardan kaçının. Kullanacaksınız da yumuşak kayalar kullanmayı tercih edin. Tercihinize kalırsa da bence kayalardan uzak durun. Böyle balıklara boş akvaryum iyidir. Arkadaşlar akıntılı filtre kullanmanızı tavsiye ederim. Onların için yararı olur. Kendini cama sürtmez en azından hayvan. Kendini cama sürtme, akıntı olmadığı sürece cama sürter arovanalar. Arkadaşlar ve dış filtre tavsiye ederim. Tabi bunu pipo ile de bağlaştırabiliriz ama şöyle bir şey gelecek olursak arkadaşlar dış filtre varken bile haftalık en az %25, %50 dip su çekimi ve dip çekimi yapmanız lazım. Dip çekimi halinde yapmanız lazım bunu. Yani pipo filtreye de siz düşünün. Çok can, şimdi yem beslenme alışkanlıklarına gelince anlayacaksınız. Suyu çok kirleten, çok atık bırakan balıklardır. Arkadaşlar yemleme çeşidine gelecek olursak arkadaşlar canlı yemleri tercih edin. Yani canlı yemlerden kastım arkadaşlar bu balıklar gerçekten normal yaşam alanlarında da çok seri avcılar olduğu için arkadaşlar kurbağa gibi, solucan gibi, un kurdu gibi, kan kurdu gibi yemlerle besleyebilirsiniz balıkları ama tabi kurbağa urbağa derken getirdiği bakteri ve zararları da ona göre hesaplayabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar yani çeşitli yemde beslemenin daha iyi olacağını düşünüyorum. Biraz tekledim, kusura bakmayın. Baskın yiyorum habire. <laughs> Arkadaşlar başka söyleyebileceğim bir şey arkadaşlar akvaryum tabanına yayabileceğiniz şeyler silis kum koyabilirsiniz. Biliyorsunuz bakteri açısından çok yararlıdır silis kum. Ve akvaryuma büyük bir vatoz atmanız için sizin için daha yararlı olur. Yosunu önler. Arkadaşlar kesinlikle kendinden küçük balıkları affetmez, yer. Arkadaşlar dediğim gibi benim vereceğim bilgiler bu kadar. Eklemek isterseniz yorumlar kısmına ekleyebilirsiniz.
Detaylı cinsiyet ayrımı gibi eğer detaylı sorularınız için de bunlarla ilgili video çekebilirim. Ve kanala abone olursanız 1000 abonede çekiliş yapacağım. Şartlarını 1000 aboneye gelince özel video çekip sağlayacağım. Arkadaşlar ve bu arowana gibi balıkları devamlı videolarını gelmesini istiyorsanız alabilirim. Onlar için sıkıntı değil. O yüzden hızlı bir şekilde büyümemiz lazım. Desteklerinizi bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.